Herkese merhaba arkadaşlar. Bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Yüksekliği taban çevresine eşit olan bir silindirin hacmi elli dört pi kare santimetre küptür. Bu silindirin taban alanı kaç santimetre karedir diyor. Hemen bir tane silindir çizelim şuraya. Bize diyor ki H yani yüksekliği eşitmiş taban çevresine. Bunun tabanı ne? Bu silindirimizin tabanı iki pi r. O zaman yüksekliğimizde ne oluyor? iki pi r. Çevre formülümüz iki pi r idi. Hemen bakalım taban çevresine eşit olan diyor. Hacmini vermiş bize. Silindirin hacmini bulurken taban alanı çarpı yükseklik bize hacim verir. Hacim eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Hemen bakalım taban alanı ne? Pi r kare. Sili, e, dairede, çemberde alan bulurken alanımız pi r karedir. Çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz ne? iki pi r. Bize bunun sonucunu vermiş. Bu bize hacmi verecekti. elli dört demiş. elli dört pi kare. Hemen bakıyoruz. Pi ile pi'yi çarptık. Pi kare geldi. Buradaki pi kare gitti. Bakıyoruz. R kare ve R'yi çarpacağız. O zaman ne oluyor? Üstünde iki var. Çarpmada üslü sayıların üstünü topluyorduk. Burada bir var. Görünmeyen bir var. iki ile biri topladık. R küp. Başka ne kaldı burada? Çarpı iki var. O zaman çarpı ikimizi de buraya alıyoruz. Eşitmiş elli dört. Hemen bakıyoruz. iki ile sadeleştirdik bu tarafı. Bu tarafı da iki ile sadeleştirirsek elli dört bölü ikiye yirmi yedi eşittir R küp. Hangi sayının küpü yani kendisiyle üç kere çarpımı yirmi yedidir? Hemen şuraya yazıyorum. R çarpı R çarpı R eşittir yirmi yedi. Bu sayımız üçtür. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi yapar. O zaman buradan R'miz üç oluyor. Bu silindirimizin yarıçapı eşitmiş üç. Bize ne soruyor peki? Bu silindirin taban alanı kaç santimetre karedir? Burayı soruyor. Alan formülümüz neydi? Taban alanı eşittir. Alan formülümüz pi r kareydi. P'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Direkt yazdım. R'yi biliyor muyuz? Artık biliyoruz. üç. O zaman üçün karesi eşittir dokuz pi yapar. Evet, bu sorumuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım anlaşılmıştır.